Kafamızı yoruyorlar, aileyi seviyorlar, bazen yarıyorlar, dokunur eli bana, dokunur zehir ona.
Abone olanlardan 3 kişiye Mucize Uğur Böceği'nin numarasını vereceğim arkadaşlar. Herkese yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Nasılsınız arkadaşlar? Bugün yanımda Mehmet var ve Efe var arkadaşlar.
Ben varım. Arkadaşlar çok korkunç. Yani ödüm kopuyor şu an.
Arkadaşlar bu arada maskelerimizi taktık. Şu an aşırı derecede sıcak ama buna mecburuz çünkü biliyorsunuz virüs falan sıkıntı arkadaşlar.
Ağzıma sıçtı maske.
Siz de maskelerinizi takmayı unutmayın arkadaşlar.
Evde kal.
Mutlaka maskelerinizi takın arkadaşlar.
Tak.
Oo, bu arada gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Halil ve Abdullah da geldi arkadaşlar. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz siz?
Emektar kardeşlerimiz.
Size anlatmadım. Siz biliyorsunuz gerçi.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Bugün Mucize Uğur Böceği ile ben konuştum biliyorsunuz. Geçen de sizde gitmiştik.
Hı hı.
O gün Uğur Böceği'ni korkutmaya çalışmıştım falan filan ama şimdi Uğur Böceği'nin yanına gidip Enes Batur'un yeni şarkısı olan Biliyorum'u açacağım. Ve dans ettirmeye çalışacağız. Zaten
Nerede bu içerik? Nerede? Kim getirdi bu içeriği? Enes Pala kanalında işte.
önceden Siren Kafa falan dans ediyordu zaten. Sen biliyorsun Halil.
Aynen.
Şimdi de Mucize'ye bakalım dinleteceğiz. Biz gidiyoruz.
Dinletiriz.
Tam biz de geldik.
Halil sen bence sen gelecek mi?
Ha, biz Apo'yla geleceğiz.
Tehlikeli oğlum bak bu işler.
Tamam bak siz sonradan gelin, başınıza bir şey gelmesin. Sizi tanıyor Uğur Böceği ama bunları tanımıyor. Mehmet mi arkadaşlar, Mehmet
Sıkıntılı bir iş. İlk defa görüyorum.
böyle şeylerden biraz fazla korkuyor.
Korkuyorum.
Psikolojisi bozuluyor. Onu çok kontrol edemiyorum maalesef.
Şizofreni ettiler beni.
Aynen biraz Mehmet'in sıkıntı oluyor Mehmet için bu korku videoları.
<laughs>
Tabii.
Efe zaten alışkın ya. Efe ile sürekli.
Yani alışıyoruz ama.
Mehmet de bir aralar öyleydi arkadaşlar ama Mehmet bozuldu.
Bozdu.
Mehmet'in biraz sıkıntıları oluyor arkadaşlar.
Bozuldum tabii ki de.
Devreleri bozdu.
Korkuyor arkadaşlar.
Arkadaş.
Abone olanlardan 3 kişiye Mucize Uğur Böceği'nin numarasını vereceğim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın o yüzden.
Ve benim kanalıma da abone olun.
Ben de istiyorum, abone olayım o zaman.
Efe'nin kanalı da varmış, ona da abone olabilirsiniz.
Görüşürüz.
Yeni açtım. Eski kanal gitti.
Aynen. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi benim kanalıma abone olanlardan aranızdan yani 3 kişiye Uğur Böceği'nin numarasını vereceğim. Tek yapmanız gereken aşağıdan abone olmak ve like atarsanız çok sevinirim.
Vay. Ben de abone olacağım o zaman.
Abone olanlara numarayı vereceğim 3 kişiye, bakalım kim kazanacak.
Enes Pala kanalı.
Abone olmayan arkadaşlarımız abone olsunlar.
Onu
Uğur Böceği'nin bizi çağırdığı mekana geldik. Efe burayı zaten biliyoruz biz.
Aynen.
Mehmet sen de burayı öğren kanka.
ben bilmiyorum arkadaşlar, yabancısıyım. Ben buranın yabancısıyım arkadaşlar.
Çok sıcak, çok sıcak moruk. Bu ne ya arkadaşlar? Antalya sıcağa bakın.
Bazen buradan geçerken büyük bir uğur böceği görüyor gibiydim.
Görüyorsun.
Asfaltta yumurta mı pişirsek?
Evet gidiyoruz şimdi mekana doğru.
Evet abi.
Uğur Böceği burada.
Şuradan girelim bence.
Ben zaten geçerken bir iki kez gördüm gibi oldu.
Vay.
Valla.
Vallahi.
Arkadaşlar görmüş.
O günden sonra gördün mü hiç?
Aynen.
Allah Allah, ben hiç görmemiştim.
Ben şuralardan falan geçer.
Hala Türkiye'de o zaman değil mi?
Aynen.
Tatile gelmiş Antalya.
Daha Paris'e gitmedi.
Antalya'ya gelmiş arkadaşlar tatile. Çünkü
Arkadaşlar ben çok korkuyorum ama böyle.
ya Mehmet sakin ol oğlum. Uğur Böceği kötü biri değilmiş lan, öyle değil mi?
Ben hiç görmedim.
Uğur Böceği iyi biri benim bildiğim.
Aynen. Hatta kötüleri yeniyor.
Kötüleri mi yeniyor?
Kötüleri yeniyor.
He.
Bize bir şey yapmaz.
Ben kötüyüm.
<laughs> Sen kötü müsün?
<laughs>
Arkadaşlar giriyoruz.
Beni yenmesin.
Süper gücün varsa yener.
Bakalım Uğur Böceği nerede? Arkadaşlar değişik yerlere geldik. Uğur Böceği bizi nerelere çağırdın be? Marinette. Acaba Marinette'ye çıkma teklifi mi etsem lan?
Kesin alırsın.
Sence?
Adrian'ın peşinde o.
Vay be. O zaman o çocuğu halletmemiz lazım.
Kara kedi yani.
Kara kediyi Omnitrix ile. Arkadaşlar gidiyoruz. Uğur Böceği, Marinette, neredesin?
Neredesin?
Canım. Selam canım. Neredesin? Marinette neredesin?
Marinet.
Evet.
Ne?
Look Marinet.
Evet.
Marinette mi?
He.
Ben Marinette demek istiyorum.
Tamam.
Bak Marinet.
Biz Türk'üz. Çalının arkasından bir şey mi geçti? Bana mı öyle geldi?
Vallahi ben pek
Arkadaşlar geç.
Gördün mü sen?
göremedim de.
Ben de gözümde bir bulur orası bir şey oldu ama göremedim, bir kırmızılık geldi.
Gidelim bakalım lan, oradadır belki. Mehmet sen şuradan geç.
Tamam.
Efe sen arkadan dolaş, ben de buradan gidiyorum. Buradan bakacağım. İnşallah buluruz onu.
İnşallah inşallah.
Neredesin? Ne? Ne? Nerede nerede? Nerede Uğur Böceği? Nerede lan? Allah!
Allah!
Aa orada lan.
Şurada.
Aa!
Dur dur dur.
Marinet.
Marinette. Bizi duyuyor musun?
Gizli kimliğini söyleme.
Uuu.
Oh arkadaşlar çok.
Gizli kimliğiyle çağırma Uğur Böceği'dir.
Uğur Böceği. Uuu. Oğlum niye bakmıyor bize?
Arkadaşlar yok.
Ey Uğur Böceği.
Oğlum bak müziği açsana telefondan. Enes Batur'un yeni şarkısı biliyom. Biliyom aç kanka.
Açıyorum.
Aç aç.
Ben şimdi gel yaklaşalım orada müziği açalım. Allah Allah.
Başka müzik açayım.
Kanka aç müziği aç.
Açıyorum aç.
Kafamızı yoruyorlar, aileyi seviyorlar. Bazen yanıyorlar, dokunur eli buna, dokunur zehir ona. Kafamızı yoruyorlar,
Bayağı bir
Oğlum nasıl lan?
Çok iyi lan.
aileyi seviyorlar.
Bayağı güzel.
dans bile geldi.
Lan ben böyle bir şey görmedim lan.
Oğlum dans okuluna gitmiş herhalde. Buna be.
Oğlum harika bir şey lan.
<laughs>
Oğlum çok iyi ya.
Bayağı iyi bir şey oğlum.
Düştüm. Gitti yine ya.
Ana. Nereye gitti bu ya?
Bak o çatıya çıktı.
İnşallah. Dur.
Çatıdan gidiyor kanka. Çekmeye çalışsana. Oğlum oraya kadar zoom yapamazsın ki.
Tamam o.
Uğur Böceği oğlum. Efe niye bizden kaçıyor hep?
Arkadaşlar
Anlamadım ben
Çok sanırım iki de bir yerlerde akumalı birisi çıkıyor.
onun özel güçleri var, bizim yok. Keşke bizde.
Ya ben anlamadım ya. Omnitrix'imiz var.
Yo, senin var.
Omnitrix'imiz var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Uğur Böceği Enes Batur Biliyorum şarkısına dans etti.
Arkadaşlar inanamayın.
Pek bizi pek takmadı ama şarkıyı duyunca biraz taktı işte, böyle dans etti.
Ananı avradını ya. Arkadaşlar şarkıyı açtık direkt.
Dediğim gibi abone olanlardan 3 kişiye Mucize Uğur Böceği'nin numarasını vereceğim. Tek yapmanız gereken aşağıdan abone olmak.
Arkadaşlar gerçekten verecek, bana da verdi numarasını.
Evet, Mehmet'e verdim ama Mehmet çünkü abone.
Yani gerçek. Aynen, aboneyim.
Mehmet abone olduğu için verdim. Abone olmasan sana nah verirdim.
Her videosuna like attım
Sen abone misin Efe?
Evet.
arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone olanlardan 3 kişiye veriyorum numarayı. Görüşmek üzere.
Ya gerçekten veriyor.
Kendinize iyi bakın.
Yani ben aldım.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
YouTube'dan ne kadar para kazanıyorsun? Sevgilin var mı? Siren Kafa hakkında ne düşünüyorsun? En sevdiğin YouTuber? En büyük sırrın? Videoların parodi mi? 50 binde ne yapacaksın? 50 binde ne yapacağım? 50 binde